Merhabalar. otuz Kasım yedi Aralık haftası ile ilgili astrolojik yorumla karşınızdayım. Bugün Ay hangi burçta? Hemen bakalım. otuz Aralık, otuz Kasım'dayız. otuz Kasım'da Ay şu an boşlukta. Şu saat diliminde. Şu anda saat on iki kırk dört. Ee, sabah dokuza on sekiz geçiden on dört elli iki arasına kadar Ay boşlukta kalacak. Ee, böyle işte bir elinizin kolunuzun kalkmaması, böyle bir hareket etmekte zorlanmak, yataktan çıkmaktan zorlanmak gibi böyle şeyler olabilir. Günlük ev işlerinizi yapmakla ilgili. Ee, ama e, hani günlük alışkanlıklarımız artık bizim otomatik reflekslerimiz olmuş olduğu için her zaman var olan işlerin peşinden koşturmak e, bize iyi gelecektir motivasyon anlamında. Ama zaten yeni bir şey yapacak enerjiyi ne yapamayacağız? E, kendimizde bulamayacağız. O yüzden bu saat aralığında bir şey yapmak, bir şey planlamak gibi düşünceniz varsa yeni, yenilik anlamında e, yapamıyorsanız kendinize dert edinmeyin lütfen. Saat üçten sonrasını değerlendirin ki zaten üçten sonrası otuz Kasım e, biraz böyle bomba gibi görünüyor. Şimdi Ay e, Yay burcuna geçiş yapacak. E, yay ateş elementi olmuş olduğu için bize böyle bir e, coşku, böyle bir ilham e, verecek ve duygularımızı ısıtacak. Biraz bizi evden uzaklaştırma e, noktasına getirecek. E, daha böyle dışı, dışa dönük, daha böyle dışarıda zaman geçirmek, yeni şeylerin peşinden koşmak, yeni şeyler araştırmak, e, yeni kültürlere merak salmak gibi e, konseptler oluşacak. Tabii Jüpiter'in ikizlerde ve retro olması, eskiden ilgi duyduğunuz bir kitabı okumak, eskiden ilgi duyduğunuz bir yere gitmek, eskiden e, görüşeceğiniz bir arkadaşınızla, e, eski bir arkadaşınız olabilir ya da eskiden e, randevuleştiğiniz ama bir türlü gerçekleşemeyen bir görüşme e, bugün içerisinde ne yapabilir? Gerçekleşebilir. Bunu bu şekilde değerlendirebiliriz. Tabii Yay burcunda olması, işte kitap okumak, e, yeni bir dil öğrenmek, yeni kültürlere merak salmak gibi etkileri de ne yapacaktır? Kendi içerisinde getirecektir. E, ya da evin içerisinde eğer dışarı çıkmak gibi bir motivasyon yoksa ya da koşullar o şekilde hayatınıza gelişmiyorsa belki de bir e, felsefe ve bir inanca göre evinizi dizayn etmek isteyebilirsiniz. İşte bir görüş çok hoşunuza gidiyordur. İşte aynayı oraya koyarım, e, buzdolabını şuraya kaldırırım, işte yer yatağında otururum gibisinden e, böyle değişik kültürlerle motive olabileceğimiz e, bir gün bizi ne yapıyor? Bekliyor. Tabii işin ana seyahat, e, ana motivasyon noktası uzaklaşmak, dışarı çıkmak, seyahat etmek, konuşmak, araştırmak, bilgi edinmek, sohbet etmek temaları üzerine kurulu. Zaten Ay da Yay burcuna geçer geçmez Plüton'la güzel bir sekstil açı yapacak. Bu da bu anlamda kendinizi güçlü hissedeceğiniz, destek alabileceğiniz bir kombinasyonu gerektiriyor, geri getiriyor. Yani, e, bunlara eğer karar verdiyseniz bu işler olur yani. Allah izin verdiği müddetçe olur. E, Kova arketipi de tabii iletişimle ilgili olmuş olduğu için, arkadaşlık ve sosyallikle ili-, e, ilişkili olmuş olduğu için saat üçten sonra arkadaşlarımızla görüşmek, dışarı çıkmak, bir araya gelmek, bir dost meclisinde toplanmak, e, bize ne yapacaktır? İyi gelecektir. Belki böyle geçmişi yad etmek gibi konular da ne olabilir? Söz konusu, e, olabilir. Sonrasında Ay kuzey güney ay düğümleriyle güzel bir açı gerçekleştirecek. Kuzey ay düğümleriyle, e, üçgen açı gerçekleştirmesi bizi kendi, e, duygusal ihtiyaçlarımız ve mutluluk kaynaklarımız noktasında ileriye taşırı, taşıyabilecek kişilerle bir araya gelme, e, anlamına gelir. Yani pozitif bir, e, etkileşim var. Sonrasında da Ay ve Mars arasında bir üçgen açı gerçekleşecek. E, belki de bu, e, işbirlikleri neticesinde kendimizi daha motive hissedebiliriz. E, kendimizi daha, e, iyi ifade edebileceğimizi hissedebiliriz. Ya da <clears throat> spor yapabiliriz. Evin içerisindeki uğraşlarımıza daha iyi yönelebiliriz. Daha aktif, böyle dip köşe çok güzel temizliğimizi, e, gerçekleştirebiliriz. Tabii biraz temizlik konsepti Başak'la ilgilidir ama hani dışarı çıkamıyorsak bu enerjiyi ne yapabiliriz? Evin içerisinde gerçekleştirebiliriz. Ya da bizim için önemli olduğunu düşündüğümüz kitapları, inancımıza ait olan kitapları böyle güzel güzel temizlemek, yerine koymak, raflarını değiştirmek, değil mi? Oradaki Ay Mars bize orada güzel bir enerji verecek. Bizi duygusal anlamda, e, ne yapacak? Motive edecek ve orada harekete geçirecek gibi, e, görünüyor. E, tabii e, ateş etkisinin, e, çok da yüksek olması, e, belki de bu bir şeye de tekabül edebilir. E, bir seyahat için bir bavul hazırlığı yapmak gibi bir şey de gene gün içerisinde kendi akışında ne yapabilir? Gerçekleşebilir. E, tabii yeni aya doğru giderken, e, Ay ve Güneş arasında böyle kapanan bir açı gerçekleşiyor. Yani balsamik ay fazı diyoruz. Belki de bugün içerisinde karşılaştığımız olayların da çok kadersel bir temasının, e, olduğunu da fark edebiliriz. Yani kader beni bu seyahate çıkardı, kader beni arkadaşımla bir araya getirdi gibi. E, ya da, e, balsamik fazın vermiş olduğu o etkiyle hani biraz böyle savrulmuş, biraz böyle bir, e, ne yapacağını bilemeyen, biraz yön bulmakta da zorlanan bir ruh haline de aynı zamanda, e, girebilmek oldukça mümkün. Yani bu bizim o günkü, bugünkü akışımıza göre ne olacak aslında? Gerçekleşecek. Yani bugün böyle bir halsizlik, hissizlik ya da ya bu kıta-, bu kadar da motive oldum ama gene bir şeyleri böyle bir araya getirmekte zorlanıyorum gibi bir duygu durumunuz varsa bilin ki o ayın balsamik fazından kaynaklanıyordur. Biraz böyle yeni ay sonrasında aslında bir takım enerjileri görünür hale getireceğimizi bilirsek, e, daha iyi olacak. Yani bugün, e, ya ben işte İspanyolca öğrenmeye başlıyorum, hemen başlıyorum böyle pa-, e, o heyecanla beraber, e, e, yapıyorum, bir şey daha ortaya çıkaramadım, kağıdımı kalemimi alamadım, YouTube videoma giremedim gibi bir şey düşünüyorsanız Bu niyetinizin de aslında, e, yeni ay ile beraber şekilleneceğini bilmekte fayda var. Çünkü bu dönem balsamik fazla atılan tohumlar böyle biraz da tutmaya da bilir. E, ya da işte bugün dışarı çıktınız, yeni insanlarla tanıştınız, sohbet ettiniz. E, hemen böyle bir, e, etkileşimler doğmayabilir. Dediğim gibi yeni ay sonrasına bakmak lazım. Yani gün kendi içinde oldukça motive, çok dışa dönük, çok bilgiye açık, konuşmaya, sohbete, güzel ilişkiler geliştirmeye çok açık yüzde seksen ama yüzde yirmi aceleye gelmeyen konular ve konseptler var. bir Aralık, bir Aralık'ta yeni ayımız var zaten. Bu yeni ay ile ilgili videoyu çektim biliyorsunuz. Ee, kendi içinde böyle biraz netameli bir e, yeni ay. Yani nereden baktığınıza bağlı olarak böyle biraz değişkenlik gösteriyor. Tamamen kişinin kendi karması ve kendi e, görüşleriyle şekillenecek. Ee, yani yaşanması gerekenler neyse aslında bir nevi yaşanacak gibi görünüyor bu bir Aralık yeni ayında. Ee, tabii gene yay konseptinde olmuş olduğu için e, yine duygularımız böyle bir e, özgürlük e, istiyor. Yine böyle etik konular, ahlaki konular ön plana çıkıyor. E, adalet belki de istiyoruz, belki de hakkaniyet istiyoruz, değil mi? Bunlarla e, iştigaliz. E, tabii gazetecilik, habercilik, yayın, hani bir Aralık biraz da pazar günü belki böyle evimizde istirahate çekildiğimiz zaman olacağı için böyle işte iletişim kanallarıyla çok haşır neşir e, olabileceğimiz bir gün. E, tabii burada Satürn'ün Ay'a ve Güneş'e yapacağı birer kare var. E, dolayısıyla biraz böyle bir takım korkular hissetmek, e, içe kapanmak, e, duyguları gizleme ihtiyacı doğabilir. E, yani çok aslında dışarı çıkmak isteyen bir taraf var ama bir yandan da sizi gerçeklerle ya da e, evrenin gerçekleriyle belki de sizin şekil şart gerçeklerinizin e, uygun olmaması sebebiyle yaşayabileceğiniz bir hüzün hali söz konusu e, olabilir. Hani duygularınızın üzerine de çıkabilecek konular ve olgular e, sizi boğabilir. E, sorumluluklar almak sizi korkutabilir. E, kendi içinize dediğim gibi kapanmak gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani böyle biraz sıkıcıdır Ay Satürn kareleri. Yani bir duyguyu kaybetme e, durumu, bir şeylerden uzaklaşma e, hissini ne yapabilir? Verebilir. E, sonrasında da e, Ay Jüpiter e, karşıtlığı yaşanacak. Bu da bu duygunun daha da büyümesine sebebiyet verebilir. Yani bu depresif duygunun daha da artmasına sebebiyet verebilir. Böyle kendi içimizde duygusal e, gelgitler yaşamaya çok müsaittir. E, belki bu dönem e, birazcık daha insanlarla konuşmaya ihtiyacımız e, doğabilir. Biraz daha anlaşılma ihtiyacımız doğabilir. Biraz böyle yeme içme konuları o dönem ne yapabilir? Artabilir. Ona dikkat etmek lazım. iki Aralık'ta Ay gene Yay burcunda akşam yediye kadar, yediden gece on ikiyi on geçeye kadar boşlukta kalacak.
Eee, iki Aralık günü gene böyle hareketli, heyecanlı, öğrenmeye açık, hevesli, eee, oraya mı gitsem, buraya mı gitsem, onu mu yapsam, bunu mu yapsam, hani bir evden çıkayım da yani ya da evin içindeysem de kendi evimde yarattığım o felsefi alanda böyle kalayım gibi bir duygu durumu olabilir. Eee, burada Ay-Kiron üçgeni gerçekleşecek. Bu bizim, eee, duygularımızla ilgili böyle bir şifalanma enerjisidir. Eee, bu bir takım kadınlardan, bir takım aile fertlerinden destek alabileceğimizi ya da yaşanan olayın konseptiyle beraber duygularımızla ilgili o kırılganlıkların, eee, silinebileceğini gösteriyor. Yani bir yaraya şifalanma süreci var. Sonrasında da Ay ve Merkür arasında bir kavuşum olacak. Şimdi Ay-Merkür kavuşumları güzeldir. Eee, bu duygularımızı ve düşüncelerimizi olduğu gibi ifade etme, eee, noktasıdır. Yani gizlemek yok, saklamak yok. Aklımızdan ne geliyorsa, içimizden ne geliyorsa paylaşmaktır. Tabii Yay burcunda olması biraz problem, eee, doğurabilir. Eee, burada yay patavatsızlık, lafın nereye gideceğini bilememe gibi do- durumlarla bizi yüz yüze bırakmış olduğu için, eee, orada dikkatli olmak lazım. Eee, tabii retroda olmuş olduğu için gizli saklı içimizde biriktirdiğimiz, eee, belki de hani o vakte kadar böyle ya bunu da böyle mi yapsaydım deyip böyle pat bir anda çıkabilecek, eee, konular olabilir. Mesela bir kadın ve bir erkek işte ilişki dönemi içerisinde, eee, ya biz nereye gidelim, ne yapalım, işte, ben de aslında yurt dışında yaşamak istiyorum, eee, deyip de işte karşı tarafın, kadının ya da erkeğin, e, o zaman git yurt dışından bir insanla evlen deyip bunu çok böyle iyimserlik çerçevesi altına sokması ve aradan biraz zaman geçtikten sonra ayrılmaları gibi, eee, konular olabilir. Dikkatli olun. Eee, yani o Ay-Merkür kavuşumlarında insanların ağzından çıkan laflara dikkat etmeleri gerekiyor. Eee, yani bedeli büyük olabilir. Aslında biraz da gerçekler de olabilir. Ona da dikkatli olmak lazım. Eee, sonrasında Ay ve Mars arasında bir yüz otuz beşlik açı olacak. Şimdi önce böyle bir şifalanıyoruz falan. Sonra işte o Ay-Merkür kavuşumuyla her şeyi anlatıyoruz paldır küldür. Eee, tabii bu arada Ay-Merkür kavuşumuyla beraber, eee, şey de olabilir. Yani bu o inanç mesela Türkiye açısından ya da yaşadığımız dönemle ilgili, eee, bu inançtır, Anayasa Mahkemesi vesaire bu tarz konularla ilgili de bir takım gündemlerin böyle çok, eee, değişik noktalardan değerlendirilebileceğini de ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Eee, bu arada bir sunumdur, bir tezdir, bir akademik çalışmadır, mahkemeli işler vesaire bunlar açısından da, eee, değerlendirilebilecek olan bir gün. Her ne kadar Jüpiter'in retro ikizlerde olması, eee, durumu da söz konusu olsa, orada böyle bir karşıtlık, eee, etki de söz konusu olsa, eee, bu tarz gündemler söz konusu olabilir ve dengesizlik getirir. E, o yüzden, eee, bu konuya o günlerde dikkatli, dikkat etmek lazım. Tabii bütün bu dengesizliklerle beraber biz de ister istemez sinir katsayımızı ne yapacağız? Yükselteceğiz ama ya beni ne sinirlendiriyor aslında tam olarak bulamayacağız. Çünkü Ay ve Mars arasında şöyle bir yüz otuz beşlik, e, açı gerçekleşecek. E, bu da bizi rahatsız edecek. Yani bir gerginlik, aslında bir şey yapmak, bir karar almak, bir cevap vermek isteyeceksiniz ama böyle hmm, bir şey sizi orada ne yapacak?
Rahatsız edecek, böyle bir durduracak gibi. Çünkü neye aslında cevap verebileceğinizi de tam olarak bilemeyeceksiniz gibi görünüyor. E, sonrasında da Ay Neptün karesi dağılma aşaması. Ya ne oluyor abi ya durumuna düşebiliriz. E, burada kendimizi bir yere ait değilmişiz gibi hissedebiliriz. Bulunduğumuz yere yer bana hitap etmiyor gibi hissedebiliriz. Eee, kendi kadınlığımız, kendi annemiz, kendi duygularımızla ilgili böyle bir, e, dağılma hissi içerisine girebiliriz. Eee, anılar bizi yorabilir, e, ilişkilerimiz bizi yorabilir. Eee, böyle bir akışa mı bıraksam yoksa bu, bu dünyada mı kalsam, böyle bir çatışmalar olabilir. Yani oradaki Ay Neptün karesi bizi duygusal anlamda ne yapacak? Dağıtacak gibi görünüyor. Biraz doğru karar alma noktasında da bizi yorabilir oradaki Ay Neptün karesi. Dikkatli olmak lazım. Böyle kahvedir, işte kahvenin yanında tüketilen maddeler gibi, işte çay alışkanlığınız varsa, yani alışkanlık yaratan, vücuda alışkanlık hissini veren, e, içeceklerle, e, yiyeceklerle biraz böyle kendinizi yeniden kaybettirme, e, hissinde ne yapabilirsiniz? E, yaratabilirsiniz. Bu tarz durumlarda inancınıza sığınmak, e, en doğrusudur. E, onunla baş başa kalmak en doğrusudur. Belki orada bir davet var. Yani ruhumuza bir, e, davet var. O Ay Neptün karesini bu şekilde değerlendirelim. Sonrasında da Ay, e, Oğlak Burcu'na geçecek. Ne zaman geçecek dedik? Gece on ikiden sonra. E, zaten, e, burada bir derinleşmeyi hissedeceğiz yani o Ay Neptün karesinden sonra Oğlak'ın getirdiği o derinleşme bizi zaten yalnızlaştıracak, bizi izole edecek, uzaklaştıracak. Çünkü Oğlak'ın o yedi tane meşhur halkası böyle herkese ne yapacak? Bir uzaklık koyacak. Duygularımızı da aynı şekilde uzaklaştıracak kendimizden ve bastırmamıza sebebiyet verecek. E, diyeceğiz ki ya abi diyeceğiz, yani böyle bir sürü şeyle karşılaştım. Böyle bir, e, gez göz arpacık oldum, insanlarla ilişki kurdum. Böyle bir pıtır pıtır dolandım durdum ama yaralandım. Sözlerle yaralandım. E, sözlerimle yaraladım. Biraz da gerildim, sonra dağıldım. Ben en iyisi susayım, kendimi işime gücüme vereyim deyip hemen çalışmaya başlayacağız. Projelerimiz, çalışmalarımız, organizasyonlarımızla ilgili bir takım şeyleri sistematik hale getireceğiz. Patron, patronlarla görüşeceğiz. Daha gün böyle patron gibi hissedeceğiz kendimizi. Ee, ve tabii Kuzey Güney Ay düğümleriyle de oradaki ayın bir kare açısı olacak. Ee, yalnızlığımızın bir sınavını verebiliriz. Sorumluluklarımızla ilgili böyle bir kadersel testten geçebiliriz. Çünkü Koç ve Terazi ilişki hattı olmuş olduğu için savaş, barış hattı. Ee, dediğim gibi bir yalnızlık, e, konusu olabilir. Bir de işimizle, gücümüzle, patronumuzla ilgili böyle yaşayacağımız bir duygusal sınanma, e, söz konusu olabilir üç Aralık'ta. E, dört Aralık'a baktığımızda Ay gene Oğlak Burcu'nda.
Satürn'le bir sekstil yapacak. Bu dost bir açı. Eğer biz istersek, yani ama şartları var bunun, ya da eğer karşı taraf isterse gibi, hani konuları istersek kendi lehimize çevirebilme şeyi, pozisyonu, yarı şans diyelim. Ee, işte otoriteden destek almak, işte bize planlamalar konusunda yardımcı olabileceğinize inandığınız, e, insanlardan destek almak gibi bir konsept burada nedir? Kendisini gösterir. E, toprak ve suyun oradaki güzel, e, etkileşimiyle beraber daha kendi halimizde, e, daha kendi dünyamızda daha yumuşak, e, bağlar kurup çok da kendi sınırımızı aşmadan böyle güzel güzel tatlış tatlış o Ay Satürn sekstilini kullanabiliriz derken Ay Kiron karesiyle karşılaşacağız. E, bu da bizi duygusal anlamda yaralayacak bir, e, konuya işaret ediyor. E, Ay Kiron karelerinde genelde duygusal yaralanmalar ya da bir arkadaşımızın bir duygusal yaralanmasına, e, kadınlığıyla ilgili bir konuda bir yaralanmasına ne yapabiliriz? E, şahit olabiliriz ya da anneyle ilgili bir problemini, e, duyabiliriz. Sonrasında Ay Uranüs, e, üçgeni gerçekleşecek ki bu artık yeter be deyip böyle bir, e, <laughs> e, var olan şeyin dışına çıkma ihtiyacıdır. E, değişik şeylerle karşılaşmaktır. Böyle bir sürprize hazırlıklı olma. Ya biri bana bir sürpriz yapsa da beni şu, e, netameli havadan bir kurtarsa, e, enerjisidir. Orada işte birazcık böyle bir o, e, çarkın dışına çıkıp biraz o zincirleri kırıp biraz özgürleşip biraz rutin dışından, e, çıkma konuları olabilir. E, tabii Ay Uranüs, e, üçgenleri tabii Oğlak ve Boğa aksında doğmuş olduğu için belki evi haneyi ilgilendiren böyle parasal, finansal konular ya da üretimsel noktalarla ilgili de, e, bir böyle heyecanlı bir gelişme, sizi standardınızdan çıkaracak bir gelişme de olabilir. Sonrasında da Ay'la Venüs kavuşuyor. Nihayet daha da güzel, e, şey yapıyoruz. Şifalanıyoruz. Ee, böyle pozitif bir ruh hali içerisinde, e, oluyoruz. Kendimizi iyileşmiş, güçlenmiş ve dengelenmiş, e, hissediyoruz. Tabii Oğlak tadında. Yani bu güvenlik duygumuzun artacağını gösteriyor. Bu kadar hengameli bir süreçten sonra o Ay-Venüs, e, kavuşumuyla beraber evden, sevdiklerimizden, ilişkimizden güzel böyle destekler alabileceğimizi, mantıklı, e, sağlam, böyle uzun vadeli destekler alabileceğimizi gösteren bir, e, kombinasyon diyebiliriz. Yani dört Aralık'a kadar, e, gördüğüm kadarıyla birinden dördüne kadar olan süreçte böyle bir iniş çıkış, iniş çıkış, e, ama inişin de hayırla bir tamamlanması durumu söz konusu. E, sonrasında da artık buradaki o destekleyici enerjilerle beraber beş Aralık'a geldiğimizde Ayı Kova burcunda karşılıyoruz.
E, bu gece iki buçuktan sabah yedi buçuk aralığına kadar Ay Kova burcunda, e, Ay boşlukta gene kalacak. Yani böyle bir uzaylı gibi olacağız. Gene ne yapacağımızı bilemeyeceğiz falan filan. İşte gene rutinlerle devam. E, Ay Kova burcuna geldiğinde artık ne isteyeceğiz? Özgürlük isteyeceğiz, eşitlik isteyeceğiz. E, o Ay Oğlak'ın verdiği o kasvetli havadan çıkıp biraz sosyalleşmek, arkadaşlarla görüşmek, gruplara katılmak, e, bir şeyleri ifade etmek, iletişim kurmak bize iyi gelecek. Çünkü bayağı böyle bir kazık yemiş gibiyiz olacağız o vakte kadar. E, denge abi diyeceğiz. Yani eşitlik, soğuk, eşit, en güzeli bu deyip böyle fifty fifty, böyle yarı yarı, mantıklı böyle ne yapacağız? Birer ilişki e, ağına girip e, Ay Plüton kavuşumuyla da şöyle güzelce bize hizmet etmeyen e, duygu durumlarından kurtulup, insanlardan kurtulup, e, düşüncelerden kurtulup ne yapacağız? Kuzey düğüm üçgene doğru e, hareket edeceğiz ki burada gene kadersel işbirlikleri, gene bizi istediğimiz noktaya taşıyabilecek olan insanlarla bağlantı kurma noktasına geçeceğiz. Demek ki iki kere bu açı tekrar ediyor. Yani e, kuzey düğüm üçgen, kuzey düğüm kare, kuzey düğüm sekstil. Demek ki bizde bir şeylerin değişmesi gerekiyor ki o kadersel işbirliklerine ne yapalım? Hazırlıklı olalım derken sonrasında da Ay Mars'a karşıt yapıyor. Yani bu, e, bu bizi birazcık gergin hale getirir. Bu o dengeyi sağlama işi vardı ya hani, sen ben eşitliğini sağlama. İşte orada biraz zorlanmalar gene yaşayabiliriz. Dengesizlikler yaşayabiliriz. E, duygularımızı e, artık eşitlikten yana değil de ben böyle diyorum, ben böyle istiyorum, benim dediğim bu şeklinde ne yapabiliriz? E, yorumlamak e, isteyebiliriz. Ya da ben e, arkadaşım için bunu böyle söylüyorum ya da bu yaptığım bilimsel araştırma için aslında bunu böyle söylüyorum'a e, konuyu ne yapabiliriz? Getirebiliriz. Yani orada Ay biraz Mars'tan ne yapacak arkadaşlar? Zarar görecek. E, ki artık orada da Mars Aslan'da durağan duruma doğru ne yapıyor? Geçiyor. Oradaki Aslan'ın o artık birikmeye başlayacak olan e, öfkesinin de aslında bir fragmanı gibi de ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Yani beş Aralık e, yine kendi içerisinde e, iyiliği ve zorluğu e, barındıran bir e, gün. Yani dikkat edersek aslında gün hep böyle bir gelişme ve sonuçla, gelişme ve sonuçla kendisini kapatıyor. beş Aralık'ta e, duygusal e, tepkilerimize ne yapmamız lazım? Dikkat etmemiz lazım. E, altı Aralık'ta gene Ay Kova burcunda. Ay Mars karşıtlığının etkileri devam. Allah'tan bu böyle gece olacak da, hani gece vaktine denk gelecek de e, uykuda olanlar için belki de böyle bir yaşanmayabilir ama bu etkiler de böyle birkaç saat öncesinden gelir.
Eee, inşallah kazasız belasız atlatırız diye düşünüyorum. Eee, sonrasında Ay Merkür'le sekstil. Belki de bu, e, duygusal gerginlikten sonra dostça bir oturalım, bir konuşalım, e, havası içerisinde ne yapabiliriz? Girebiliriz. Çünkü Merkür, Yay, artık Ay Kova, hani şey değil bunlar, e, üfürükten teyyare konumlar değil. Hani ciddiyet, olgunluk, ağırbaşlılık, hadi gel bu meseleye bir de şu açıdan bakalımı çok rahat yakalayabileceğimiz konseptler. Sonra Ay ve Güneş arasında bir sekstil var. Yani bu şu demek, eğer bu bir babayla, bu bir eşle, bu bir patronla yaşanılan problemlerse ya da evdeki güçlü bir figürle yaşanılan problemlerse, e, çözüme doğru gidebilecek bir, e, konum ve yay yeni ayında yapılan başlangıç ve atılan adımların da artık böyle bir, e, kendini göstermeye başladığı bir süreç. Aslında bir nevi bu tartışmalar, bu inişler, çıkışlar ve olgunlaşma süreci biz, e, bir Aralık'ta neye karar verdik, neye başladık? Şu anda altı Aralık'tayız. Ne oluyor'yu görebilmek adına güzel bir gün. E, sonrasında Ay ve Gat arasında yüz otuz beşlik olacak. Bu da gene bizi, e, kadersel noktada, e, geçmişe çeken, e, o eski ruhumuzda var olan alışkanlıklarımızla ilgili bizi böyle bir, e, yoran bir, e, sürece ne yapacak? İfade edecek. Yani ben bu kalıbımdan çıkabilir miyim? Hani bir insanın mayası vardır ya, o mayadan çıkmak çok zordur. Ben bu mayadan dışarı çıkabilir miyim? Bu güzel konuşmayla, bu desteklerle, e, çünkü bir birikimle geliyoruz. Yani orada yaşanan bir Ay Plüton var, Ay Mars karşıtlığı var, Ay Uranüs üçgeni var, Ay Kiron kareleri var değil mi? E, yapabilir miyim? Büyük bir ihtimalle ne yapabiliriz? Orada sorgulayabiliriz. E, yedi Aralık'ta Ay Balık burcuna geçecek. E, Ay Balık burcuna geçmeden önce Ay ve Uranüs arasında bir kare açı meydana gelecek. Bu da bizim ani bir duygusal karar verme, canımızı acıtabilecek olan bir duygusal, e, karara bağlanma, bir duygu değişimi yaşama, bir böyle sigortanın atması gibi bir konuyu ne yapabilir? Karşımıza getirebilir ve yedi Aralık'ta Ay Balığa geçip birazcık daha olayları ve konuları daha yumuşak karşılayacağımız, daha, e, ne olursa olsun durumuna, e, gelebileceğimiz, daha psikolojik, daha ruhsal ve duygusal bir ruh hali içerisinde bürüneceğimizi söyleyebilirim. Yani bu haftaya baktığımız zaman çok gelli gitli, çok inişli çıkışlı, sonuçlarını da pek de nereye varamay-, bir, bir yere varıp varamayacağını anlamakta zorlandığımız bir, e, hafta gibi görünüyor. Lütfen dilimize dikkat edelim, duygularımıza dikkat edelim diyeceğim ama ne kadar dikkat edebileceğiz bilmiyorum. E, haritamıza nasıl dokunacak ama ben kendi haritamı bildiğim için beni bayağı bir hoplatacak gibi görünüyor. E, umuyorum herkes açısından güzel olur, iyi olur, keyifli olur. E, bir Aralık videosunu izleyin lütfen.
Eee, ben link herhalde şu anda yerleştiremiyorum abone sayımdan dolayı. Eee, eğer abone olursanız, eee, çok memnun olurum. Çünkü sayının artmasıyla beraber yapabileceğim şeylerin de sayısı ne yapacak? Artacak. Eee, şu an astroloji dersleri devam ediyor. Eee, burçlardan devam edeceğim. Sonra elementler, sonra gezegenler, evler kombinasyonlarını geçip, eee, daha ekonomik, eee, olarak size bu, eee, astrolojinin temellerini öğretme ve anlatma, eee, planı içindeyim. Öyle çok acelem yok. Sizin de öyle çok aceleniz olmasın. Eee, bu gerçekten çok uzun soluklu bir, eee, serüven. Her gün çalışılması gereken ve üzerine araştırılması ve yeni bilgi konulması gereken bir alan. O yüzden hayatınızdan birkaç yılı öğrenmek adına, eee, çıkarmalısınız. Eee, tabii ki de meraklarınız olacaktır. Eee, o yüzden, eee, eğer abone olursanız ve destek verirseniz çok keyifli harita çalışmalarını, eee, yaparız. Ama sistemi bozmayacağım. Yani elementler, gezegenler ve evler, eee, kombinasyonundan sonra, eee, iyice bir haritanın temel motivasyonlarından bile yola çıkarak ne kadar tatlı harita yorumlanabileceğini size göstereceğim. Sonrasında açılar ki o dediğim gibi ömür boyu öğrenilecek olan bir şey. Eee, açılar ve sonra yavaş yavaş, eee, daha öngörüyü içeren noktalara doğru geçişleri ne yapabiliriz? Gerçekleştirebiliriz. Ama önemli olan temel. Temel zaten çok zevklidir ve keyiflidir. Eee, öngörü noktasında da, e, temeli bilmeden, e, yapabilmek çok da mümkün, e, olmuyor. Zaten her şeyi yüzde yüz bilebilmeniz de mümkün değil. E, üç yüz altmış beş günün üç yüz altmış beş günü bir harita üzerinde çalışabilmeniz için e, <laughs> sanıyorum çok iyi bir, e, ücret almanız lazım ve o astroloğun da herhalde bir üç dört ayını sadece tek bir haritaya adaması lazım. Ha, öyle çalışın falan derseniz bana çalışırım tabii ki de. Yani dört ay bir haritaya belli bir ücret üzerinden çalışabiliriz. E, ama üç yüz altmış beş günün üç yüz altmış beş güne bakmak gibi bir konsept yoktur. Belirli temel, e, noktalar vardır. Onu da, e, belirteyim. Nedense bunu da söylemek geldi içimden. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Balsamik fazla olduğumuzu unutmayın. E, bazı şeyleri akışa bırakmak için güzel bir gün. E, bazı şeyleri toparlayamamak gibi bir durum olursa takılmayın. Dediğim gibi altı Aralık'ta herhalde Ay Güneş sekstilinin olduğu gün. E, o günlerde biraz daha kendi enerjimizi iyi hissedebileceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.